Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu atacağım. Hatta başlayacağım. Şimdi 10 saniye olmuş zaten. Arkadaşlar Minecraft güzel bir oyun. Siz de yükleyebilirsiniz. <coughs> Ben yükledim. Bilmiyorum, bu akşama doğru PES 2021'de gelebilir. Saat 6-7'ye doğru. PES 2021'de gelebilir. Ama arkadaşlar geleceği şart. PES 2020 gelecek. PES 2021 gelecek. O doğru bak. Mesela bugün akşam olur, yarın olur. Hemen bugün atmaya çalışacağım. Bugün Minecraft'tan Minecraft bitirmeye çalışacağız. Yani hayatta kalmadan her şeyi bulmaya çalışacağız. Bence buluruz. İnşallah buluruz diyorum. Bu arada arkadaşlar bir hayli zor. Evet. Arkadaşlar bir hayli zor zaten. Kimse yapamıyor bunları. Bu arada yarın PUBG videosu gelecek. PUBG yok ama ben de yükleyeceğim. Yeni hesap atacağım. Şimdi. Minecraft. Seni özlemişim ben hep. Eskiden ben hep bunu oynardım. Özlemişim seni. Şimdi yeni dünya oluştur. Skyblock mu? Gitmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben full hayatta kalmada oynayacağım. Yavaşlayacağı geçersem bilmiyorum, bir tık hava hızlandı. Yavaşlayacağı geçersem ne alırım? Meşale alırım, yemek alırım. O kadar. Şimdi oluştur diyoruz. Arkadaşlar şu an bir dakikada burada harcayacağız. Ve sonra video geliş yapacağız. Şu an video 2 dakika olmuş. Burada 3 dakika olur giriş. 10 dakika daha çekelim. 13 dakika çok iyi video olur. 13 dakika çok iyi video. <coughs> Bu arkadaşlar yarına PES FIFA gelebilir. PES A devam edelim. Arkadaşlar bu arada kuzenim de 242 abone olmuş galiba. Duymadıysam. Remzi Berat Değirmenci. Ona da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olun, ona da abone olun. Ama 242 abone olmuş. Evet. Ya ona olmasa bana olun. Çünkü ben daha yeni açtım. 4 abonem var. Videom az, çok az. Çok az videom var. Ama daha atacağım. Edit yapacağım. Yarın çok iyi video gelecek arkadaşlar.
Şu oyuna bir girsin. Kaç dakika olmuş? 3 dakikadır bekliyorum. 3 dakikadır bekliyoruz. 3 dakikadır bekliyoruz. 3 dakikadır bekliyoruz. Hatta şimdi açılacakmış. Ben biraz şuraya yaslanayım. Evet. Ben genellikle bilgisayar yaptıracağım. <coughs> Arkadaşlar oyuna giriyor mu? Telefonumu elime alayım. Yerde telefon. Elime alıştırayım telefona. Oh be. 4 dakika olmuş zaten şimdi ya. Giriş yapana kadar. Hah, girdik. Hayatta kalma mı? Evet. Çok iyi yere doğduk ama ağaç yok doğduğumuz yerde. Evet, videodayız. Videodayız. Şimdi bu burada değil lan. Sonra şuraya gideceğim. Hadi bir ağaç kıralım biz. Kırılmıyor. Hadi kırılıyor. 5. Buradan 4 tane, 20 tane geldi. Daha fazla yapmak istiyorum. Kahve falan yapacağım çünkü ben. Ben bir hepsini kırayım buradaki bütün ağaçları kırayım bakalım ne kadar çıkacak. Bazen elma da çıkıyor ağaçlardan. Elmayı da bulacağım. İnşallah çıkar elma. Açız. Elma yiyeceğiz. 10 11. Şimdi şunu şuraya buradan bir çıkalım ben. Şimdi maden var. Ben şimdi bunu bir şuraya koyalım. O kaç tane çıkıyor? 44 tane çıktı. Bir tane crafting table. Sonra 20 tane bundan. 30 tane de odun var. Tamam. Şimdi şuraya gideceğim. Bütün kıracağım. Mesela gelişim kıracağım. Mesela kömür varsa kömür kıracağım. Buradan gideceğim. Buradan atlayabilirsem atlayamadım. Oradan çıkmak varsa ben buradan mı çıkmışım arkadaşlar? Çık çık. Çık bak burası neymiş? Ya ha burası güzel bir yer ama aslında ha. Şuraya crafting table. Şimdi buradan bir tane kılıç. Kılıç, balta, kazma, kürek. Küreği neden alıyorum diye soranlar oluyor. Kürek işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi yanımda olan taş kazmaları kıracağım. Taşları kıracağım.
3 ben abi 10 tane olmuştur burası. <coughs> 9 tane olmuş. Bak ben bir tane bunu yapmak istiyorum. Bir tane balta. Bir tane de kılıç. Hadi şimdi gidelim. Dur ya. Aa, kömür var değil mi burada? Kömürleri kıracağım. Aa, kömür var burada. Kömürleri kıracağım ben. Bayağı kömür olacak. Meşale yapacağım arkadaşlar. Meşale şart ya. Hadi oğlum. Aha arkadaşlar bir seviye olduk. Hadi bir iki seviye. Bu kadar kömür yeter. Şimdi biz nereye gideceğiz? Şurada doğa atacağız şimdi. Ver bana kılıcımı. Koyun görürsek koyun alacağız arkadaşlar. Çünkü şey yapmamız şart. Koyun görürsem koyun kesmeye çalışacağım. Ama koyun yok gibi gözüküyor. Burada. Koyun bakayım bir. At var orada. Biz buradan bir uzaklaşalım. Şuraya doğru gidelim. Tavuklar var iki tane. Burası neymiş? Burası. Böyle niye açık tutuyorlar ben anlamıyorum abi. Ne var burada? Burası ne lan? Ya maden gibi ama maden değil. Burada kış var. Boşuna girdik. O ses ne lan? O ses ne lan? Aa, koyun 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 koyun. Sen mi ses çıkardın lan? <coughs> Çok ses geliyor ama arkadaşlar. Ben abone burası ne lan? Ha arkadaşlar maden bulduk. Ben bir meşale yapayım. Şöyle. Ha arkadaşlar maden bulduk. Arkadaşlar maden bulduk. Çok iyi oldu maden bulmamız. Ama iskelet örümcek var. Ben maden bulduğum için çok memnunum. Şey yok ki burada. Demir falan yok ki. Şuraya bir tane daha koyalım. Burada su var. Aa, demir buldum. Arkadaşlar demir buldum.
Şurada bakın. Buradan zıplayacağım. Demir var. Arkadaşlar, demir çok önemli biliyorsunuz. Demir zırh yapacağız. Zombi var arkamda. Ben biraz cobblestone kıralım arkadaşlar. Çünkü fırın yapacağız ya. Buradan çıkalım biz. Çıktık mı? Evet, çıktık. Şimdi arkadaşlar, nereye gideceğim? O iş aklımda değil. 11 dakika oluyor. Birazdan video tamammış. Biraz donuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bakalım neredeymiş. Arkadaşlar yaraydık. Arkadaşlar ben kaçacağım. Çok fena vuruyor. Hadi çık. Abi kaç. La kaç, la kaç, kaç aman arkadaşlar kaç. Böyle öldürecek bu. Ben çıkıyorum buradan.
Abi çık. Öleceğim ya. Evet, şimdi buradan hemen gidiyorum ben. Çıktım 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 arkadaşlar, çıktım çıktım çıktım. Kaçtık arkadaşlar. <coughs> Evet, iki tane şundan granit. Andezitmiş. Arkadaşlar bu arada video şey oluyor. Video çok şey oluyor ya. Gece olmuş. Aga burası benim evim olsun mu? Ben çok ev yaparım. Tamam, şunları kazıyım. Burası benim evim olsun. Bir tane meşale koyacağız. Tamam. Ben buraya ev yapacağım. Şunu şöyle gideceğiz. Şimdilik bu kadar yeter. Kılıcı verdim, kılıcı vermedim. Şöyle bir tane şundan koyacağım. Da boş ver, şuraya bir tane. Yani bir tane koysan yeter zaten. Bir tane şöyle koyayım. Craft'ını ver. Craft'ını böyle koymam.
Bunu da buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktım ben? Bir tane kapı yapacaktım bir tane. Yok, üç tane olsun, bir tane olsun. Bir tanesini böyle koyacaktım. Üstüne de taş koyacaktım bir tane. Tamam. Burası evim oldu. İşte bir tane de şey yapmak zorunda kalsın orada. Bir tane de fırın yapmak zorundayız. Çünkü fırınsız olmuyor. Şu fırını bana versen. Koy şuraya fırını. Şimdi sandık da yapacağım, dur. Sandık da yapacağım bir tane. Sandığı şuraya koy. Kaç tane odunumuz kaldı? 4 tane odunumuz kaldı. Tamam, biz sabah olduğunda çıkarız. Odun kırarız. Şimdi yemeğimiz bir tane şundan var. Şunu yiyeceğiz. Bir canımı götürdü şimdi. <coughs> 6 kömür, 14 demir koyduk. Evim güzeliyor ya. Ben meşale varsa, meşalem varsa fazladan 5 tane var. 5 tane bana yeter mi? Yeter. Tamam. 5 tane ne yapacağım? Evimin önünü aydınlatacağım. Tamam, kalsın böyleymiş ya. Kalsın böyle. Şimdi buraya ben ne koyacağım? Kapı, daha çakıl taşı, zombi eti, şu tohum falan. Bunlar kalsın, bunlar önemli. Sonra bu toprağı koyalım buraya. Bunu da buraya koyalım. Büyüğünü de buraya koyalım. Tamam, mezar bu kadar koyduğumuz.
Sana ne yapacağım? Gelin ne yapacağım?
Evet. Abi öyle ama arkadaşlar ölüyor. Öldü.
12 tane odun yaptık. İyi oldu bu 12 tane odun. Şimdi bu 12 tane odunu buraya koyuyorum. 4 kaç tane çıkıyor 12 odundan? 36 40 48 tane çıktı. Şimdi 48 tane çıktı. Çubuk yapacağız. Çubuktan baya baya yapacağız daha. Şimdi 14 tane olmuş. Şunu da şöyle koyacağız. Arkadaşlar demir. Ömer, Ömer git, Ömer git.
Yapacağım, tamam mı?
Ömer git kanka. Evet arkadaşlar. Şunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu da buraya koydum. Arkadaşlar bugünlük videoyu bitiriyorum.
Burası senin evin mi? Evin burası.
Ha, sus. Git. Bye bye.